Kabir azabının birçok sebebi var ama iki ana sebep var. Biri Tebareke'yi çok okumamak, ikincisi de idrara dikkat etmemek. Tuvalette çok dikkat edeceğiz idrara, üstümüze başımıza, temizliğimize, yani necaset bulundurmamaya gayret edeceğiz. Temizliğimize riayet edeceğiz. Bir hadisi şerifte de öyle buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Kabir azabının çok büyük sebebi idrardır. İdrara dikkat etmemektir. Evet, bazıları bunlarla yani hadi canım olur mu canım falan diye, hayır bakın dini konularda inanmayabilirsiniz. Söz meclisten dışarı. Bizi şimdi ekranda dinleyenler var. Herkes camide dinlemiyor. O yüzden biraz onlara söylüyorum. Yani inanmayabilirsiniz ama dinle alay etmeyin. Bakın gayretullah'a dokunur. Dinle alay etmek gayretullah'a dokunur. Allah ibreti alem yapar insanı. Bunun çok acı örnekleri var. Dini konularla alay edilmez. İnanmayabilir insan. Saygı duyarsın, ne diyeceksin? İnanmıyorsa inanmıyor yani. Beyin onun beyni, akıl onun aklı, beden onun bedeni. Ama dini meselelerle alay konusu yapmak, dini meseleleri kendi şahsi yorumlarıyla yorumlamak o gayretullah'a dokunur. Bizim burada şu ayet